iki bin yirmi beşte başladığımız yolculuk, tam yüz yıl sonra, iki bin yüz yirmi beşin dünyasına hoş geldiniz. İklim kriziyle sarsılan, yapay zekayla yeniden doğan bir gezegen. Bugün, insanlığın en büyük zaferlerini ve sınavlarını keşfedeceğiz. Hazır mısınız? bir. Deniz seviyesi iki metre yükseldi. Ama insanlık pes etmedi. Yüzen şehirler elli milyon insana ev sahipliği yapıyor ve gezegenin dönüşünü takip eden dev yörüngesel panellerle verimlilik en üst seviyeye çıktı. Okyanuslardaki solar adalar, dünya enerjisinin yüzde yetmişini üretiyor. Atmosferden karbon çeken kuleler artık her metropolde. Tarım, topraksız, dikey çiftlikler, nüfusun gıdasını karşılıyor. Biyomimetik şehirler, doğadan ilham alarak inşa edildi. Ağaçların enerji üretme ve su tutma özelliklerini taklit eden yapılar, doğal afetlere karşı koruma sağlandı. iki bin ellide başlayan mücadele, iki bin yüz yirmi beşte doğayla barışı getirdi. iki. Teknoloji devrimi. Yapay zeka artık dijital vatandaş. İnsanlar da sanal dünyada paralel yaşamlar sürerek fiziksel ve dijital kimliklerini aynı anda deneyimliyor. İnsan ağ ortaklığı, her bireyin kendi dijital ikizini yaratmasını sağladı. Beyin bilgisayar arayüzleriyle düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Şehirler, kendini onaran altyapılar ve manyetik levitasyon tünelleri trafiği bitirdi. Antigravitasyon yolları, trafiği tamamen tarihe gömdü. İnsanlar, manyetik alanlar ve mikro kara delikler sayesinde ışık hızına yakın bir hızla seyahat ediyor. En önemlisi, kuantum internet saniyede bir milyon T B veriyle tüm gezegen tek bir beyin gibi.
üç. Sağlıkta çığır. Ortalama ömür yüz yirmi beş yıl. Kanser, Alzheimer tarih oldu. C R I S P R dokuz teknolojisi genetik hastalıkları doğum öncesi siliyor. Nanobot orduları damarlarımızda dolaşıp hücreleri yeniliyor. Organik sentetik birleşim, hücreler artık yalnızca biyolojik değil, nano-organik materyallerle destekleniyor. Bu, vücudu hastalıklara karşı tam bağışıklıklı hale getiriyor. Organ nakli, gereksiz, biyobaskıyla kişiye özel organlar üretiliyor. Unutmayın, ölümsüzlük değil, sağlıklı uzun ömür çağındayız. dört. Toplumsal değişim. Çalışma haftası üç gün. Yapay zeka rutin işleri yapıyor, insanlar sanat, bilim ve felsefeye odaklandı. Eğitim, beyin implantlarıyla on dil öğrenmek mümkün. Ulus devletler zayıfladı, küresel kooperatifler öne çıktı. Metaverse'deki sanal ülkeler bile var. Ekonomi, tamamen dijitalleşmiş. Kültürel etkileşimler hiç olmadığı kadar yoğun, herkes kendi ilgi alanlarına göre benzersiz bir yaşam sürdürme özgürlüğüne sahip. beş. Uzay kolonileri. Mars'ta beş yüz bin insan yaşıyor. Ay, lojistik üs oldu. Asteroid madenciliği dünya kaynaklarını tüketmiyor. Uzay asansörleri taşıma maliyetini yüzde doksan dokuz azalttı. Hedef, Jüpiter'in uydusu Europa'da yaşam araştırması. Ve Alpha Centauri'ye insansız probe gönderildi. Dünya artık sadece bir gezegen değil, galaktik insan uygarlığının merkezi. Europa'da bulunan su altı okyanusları, biyolojik işaretler taşıyan mikroorganizmalara dair ilk verileri sağladı. Uzay turizmi gelişti, Ay ve Mars arası düzenli yolculuklar artık sıradan hale geldi. Güneş sisteminin sınırları zorlanırken, yeni hedef, Satürn'ün uydusu Enceladus ve dış gezegenlerin keşfi. İnsanlık, yıldızlara doğru emin adımlarla ilerliyor. altı. Riskler ve tartışmalar. Süper A I'ların kontrolü kimde olacak? Biyolojik silahlar nasıl engellenecek? En büyük soru, dijital ölümsüzlük seçeneği insan ruhunu yok eder mi? Yani iki bin yüz yirmi beş, insanlığın kolektif zekasının zaferi. Doğayla barışık teknoloji, yıldızlara açılan kapılar.
Zorluklar bitmedi ama çözümler de bitmeyecek. Çünkü insan ruhu, evreni keşfetmeye programlı. Bu gelecek sizin ellerinizde. iki bin yirmi beşten başlayan değişim, bugünkü seçimlerinizle şekillenecek. Ve yarını tasarlamak için harekete geçin. Sizin de yüz yıl sonra bu olur dediğiniz şeyler var mı? Varsa yorumlara yazın, tartışalım. Ve ufak on çarpıcı gerçek. Dünyanın dönüş hızı azalıyor. Bu zaman algısını ve takvim sistemini etkileyebilir. Ay dünyadan her yıl uzaklaşıyor. Bu gelgitleri ve dünyanın dengesini etkileyebilir. Sanal insanlar gerçek aşklara rakip olacak. Hologram partnerler, beyin implantıyla hissedilen ilişkiler yaygınlaşabilir. Japonya ve Güney Kore'de bu tarz örnekler başladı bile. Diller yok olacak, yeni diller de olacak. U N E S C O'ya göre her iki haftada bir dil yok oluyor. yüz yıl sonra üç binden fazla değil silinebilir. Ve bu da evrensel yapay dillerin yükselmesine yol açıyor. Zihin kopyalama gerçeği yaklaşacak, bilinç aktarımı dijital öncüsü üzerine çalışan şirketler var, insanların hafızaları buluta yükleyebilir. Kıta şekilleri değişecek, Afrika kıtası ikiye bölünmeye başladı, bu da yıllar sonra belirgin yarıklar olacağını gösteriyor. Hayvanat bahçeleri sanal olacak, nesli tükenen hayvanlar hologram teknolojisiyle gösterilecek, gerçek hayvanları görmek içinse biyosfer rezervlerine gitmek gerekecek. Yeni bir insan türü, homo teknolojik. Genetik mühendisliği ile tasarlanmış insanlar, hastalıklara karşı bağışıklığı olan I Q'su yüksek süper çocuklar. Uzayda ilk koloni nerede olacak? Mars mı? Ay mı? Yoksa Venüs'ün yüzen şehirleri mi? Bilim insanlarına göre Venüs'ün atmosferinde yüzen şeyler planlanıyor. İnsanlar uyurken çalışacak, beyin dalgaları üzerinden yapay zeka işi yaptırabilecek, rüya sırasında öğrenme ve üretme dönemi başlayabilir.